Yine alarm çalar. 12 oldun, hala 7'de kalkıyorsun. Alarmını kaparsın. Zar zor ayağa kalkıp telefonuna bakarsın. Hava nasıl acaba? Hava durumunu kontrol edersin. Sıcak mı soğuk mu belli değil. Tostunu yerken okulun öğrenme portalı Asis'e girersin. 8'den önce bütün ödevlerini yüklemelisin. Servis gelmiş. Çantanı kapıp çıkarsın. Ahmet abiye günaydın. Ama bazıları için gün hala aymamış. Yerine oturursun. Takarsın kulaklığı, müzik çalar. Artık başka dünyadasın. Facebook'a bakarsın, tweet atarsın. Bizim Mert de yine ödevini yetiştirememiş. Okula girmeden ders programına bakmayı unutma. Servisten inersin. Okula girersin. Emine ablaya selam verirsin. İlk ders neydi acaba? Doğru ya, matematik. Herkes başlamış bile. En azından çözümler tahtaya yansıtılmış. Hemen sen de geçirirsin. Derslerin çabuk bitti. Şimdi edebiyat var. Oturur açarsın tableti. Not almaya başlarsın. Herkes öğretmeni dinliyor. Bazıları çalışma kağıdının üzerinden geçiyor. Araya çıkarsın. Alt kata inersin. Fransızca sınıfında dokuzlar ne yapıyor acaba? Onlar da tahtaya keynote yansıtmış madamı dinliyorlar. Yemek zamanı. Dokuzlar bütün yemekleri bitirmeden koş. Çok da acıkmışsın. Ama Suzan neden salatanın kalorisini hesaplıyor? Salata bitince dışarıya çıkarsın. Arkadaşlarını bulur yanlarına oturursun. Maç başlamak üzereymiş, konsantrasyon. Bizim takım gol attı. Teneffüsten sonra İspanyolca sınıfının önünden geçersin. Acaba 10. sınıflar neden bu kadar ses çıkarıyor? Şimdi anlaşıldı. Senyör quizler hazırlamış. Herkes onları çözüyor. Kütüphaneye çıkarsın. 11'ler İngilizce dersi yapıyor. iBook'ları açmışlar, kitabı tartışıyorlar. Aa, Asis çalışmıyor. Ve Mr. Tim yine deliriyor. Asis olmadan tablet neye yarar ki? Bu kadar kütüphane yeter. Şimdi barkodu tablete okutup quizinin cevap anahtarına bakmalısın. Fen binasındaki sınıflar dolu. Biyolojide app'leri inceliyorlar, deneyler yapıyorlar. Fizikte ise birkaç kişi sınıfa sunum yapıyor. Kafeye gidip arkadaşlarınla buluşursun. Sonra IT'ye gidip app yazarsın. Sonra da okul gazetesine bir göz atarsın. Dizilerini takip edersin. Asistan podcast izlersin. Resim çizersin, törene gidersin. Başarı belgesel alanları alkışlarsın. Biraz müzik, biraz da spor. İyi ki bir 12 oldu, hemen havaya girdi. Şu 9'lardan nasıl sadece tablette geliyor ki? Biz eskiden kocaman çantalar taşırdık. Neyse, bugünü de bitirdin. Şimdi biraz rahatlama zamanı. Okuldan sonra koşuya çıkarsın. Kafenin önünden geçerken arkadaşlarınla karşılaşırsın. Senkronize mesaj yazma grubu. Bir merhabadan sonra telefona bakmaya devam. Eve gidince Asis'i kontrol edersin tabii ki. Önce notlarına bakarsın. İyi gidiyorsun. Sonra da ödevlerini indirirsin. Gizer'le Skype yapıp yarınki sınava çalışmayı da unutmazsın. Not almak için bazen defter de gerekiyor. Saat de geç olmuş. Bilgisayarı kapama zamanı. Uyumadan önce Instagram'a bakarsın son bir kere. 14 yıllık arkadaşların artık ailen gibi.
Sen uykuya dalarsın ama arkanı yine annen toplar.